Altıncı soru arkadaşlar. Yukarıda şematize edilen kromozom yapısı incelendiğinde A B C için hangisi yanlış olur demiş. A ne arkadaşlar? Kardeş kromatitler. B ne arkadaşlar? Şu kısım. Sentromer. Sentromer diyelim. C de arkadaşlar kinetekor. Şimdi arkadaşlar B'ye mesela sentriol veya sentrozom aklınıza gelir, karıştırmayın sakın ola. Ee, dikkat ederseniz büzüşmüş değil mi? Şu kısım. Büzmüş. Biz mesela kemer de takıyoruz belimize değil mi? O da bizim e, o bel kısmımızı biraz büzüştürüyor. O zaman arkadaşlar kemerden aklınıza gelsin, yani sentromer. Sentromer. Altıncı sorudan devam edelim. Yukarıda şematize edilen kromozom yapısı incelendiğinde A B C için hangisi yanlış olur? A arkadaşlar kardeş kromatitleri söylüyor, göstermiş. B sentromer arkadaşlar. Dikkat ederseniz arkadaşlar şu kısmı birbirine çekmiş değil mi? Yani büzüşmüş bu kısım değil mi? Kemerden aklınıza gelsin. Tamam mı? Kemer. Kemer de bel kısmını sağlamlaştırmak için büzüyor. Sentromer, kemer. Oradan aklınıza gelsin. Yani sentriyolle ya da sentrozomla karıştırmayın. C'de arkadaşlar kinetekor. Şöyle kinetekor kısaca yazalım. Bakalım. A neydi arkadaşlar? Kardeş kromatitler. B neydi? Sentromer. C'de kinetekor. Hücrede kromozom sayısı kadar B bulunur. Yani sentromer bulunur. Doğru. A kardeş kromatitler olup genetik yapıları aynıdır. Doğru. B sentromer bölgesi olup sadece hayvansal hücrelerde bulunur. Bu yanlış arkadaşlar. Sentrozomla karıştıralım diye verilmiş. Sadece hayvan hücresinde bulunmaz. C kromatitlerin iğ ipliğine tutunmasını sağlayan kinetokordur. Doğru. Hücrede kromozom sayısı iki katı kadar A bulunur. Yani kromatit, kardeş kromatitler. Bu da doğru. Cevabımız C'ymiş. Devam edelim.
Bir hücre döngüsü verilmiş. Buna göre diyor hayvansal bir hücrede eşleştirme yap diyor. Bakalım D N A miktarı iki katına çıktı A. İ ipliği ve kromozomların oluştuğu B. Boğumlanma ve ile sitoplazmanın bölündüğü C evresiymiş. Şimdi arkadaşlar D N A'nın e, miktarının iki katına çıktığı evre interfaz evresi, yani hazırlıktır. Tamam mı? Hazırlık evresinde çıkar. İ ipliği ve kromozomların oluştuğu evrede arkadaşlar çekirdek bölünmesi dediğimiz karyokinez, yani B. Boğumlanma ile sitoplazmanın bölündüğü evrede arkadaşlar sitokinez evresidir. Bu da C olacak. A, B, C yani A şıkkıymış. Devam edelim. İnsan vücudunda yer alan ve bölünme özellikleri farklılık gösteren bazı hücreler şunlardır. Buna göre verilen hücrelerden hangilerinin bölünme özelliklerini kaybettiği söylenebilir demiş. Deri hücre, epitel hücresi kaybetmez arkadaşlar. Bölünmeye devam eder bu. Kemik iliği hücresi de bölünmeye devam eder. Ancak sinir hücreleri ve çizgili kas hücreleri arkadaşlar yetişkinliklerde bölünme yeteneği kaybediyorlar. Tamam mı? İleriki zamanda bölünme yeteneklerini kaybediyor. Yani cevabımız iki ile üç olacak. Güzel bir soru arkadaşlar. Bu sınavlarda gelebilir. Devam edelim. Kanserin tedavi edilmesinde yöntemlerinden hangileri kullanılır? Radyoterapi yöntemiyle yüksek enerjili ışınların verilmesi. Evet arkadaşlar, bu bir yöntem var kanser tedavisinde. Kemoterapi yöntemiyle ilaç uygulaması. Evet arkadaşlar, bu da var. Doğru. İyi huylu tümörlerin ameliyatla alınması. Evet arkadaşlar, bu da var. Şimdi diyeceksiniz ki hocam ama iyi huylu tümörler arkadaşlar zararlıdır, tamam mı? İyisi de kötüsü de zararlıdır. Ameliyatla alınması gerekir. İyi huylu olması arkadaşlar yayılması geç oluyor ya da yayılmayan bir e, tümördür bu. Ama alınması gerekir arkadaşlar, tamam mı? Ama kötü huylu dediğimiz metastaz yapıyor. Onun için e, en tehlikelisi kötü huylu dediklerimiz. Ama iyi huylular da alınmalı arkadaşlar ameliyatla. Cevabımız bir, iki, üç yani E'ymiş. Devam edelim.
İnterfaz sürecinde bulunan bir hücre için hangileri doğrudur demiş. Kromozom sayısı iki katına çıkar. Hayır arkadaşlar. D N A kütlesi iki katına çıkıyor. Hacim ve yüzeysel olarak büyüme gözlenir. Doğru. Protein sentezi ve A T P tüketim hızı yüksektir. Evet arkadaşlar, hazırlık evresinde bu da var. Cevabımız iki ve üç yani D'ymiş. Devam edelim. Canlılar mitoz bölünme ile verilerden hangileri gerçekleştirebilir? Çoğalma. Evet var arkadaşlar. Mesela rejenerasyon ya da vejetatif üreme, e, mitoz bölünme geçiriyorlar ve çoğalma oluyor. Ya da insanda arkadaşlar zigot oluştuktan sonra mitoz bölünmeler ge-, e, geçirerek, e, büyüme gelişme sağlanıyor değil mi arkadaşlar? Bu da olur. E, kalıtsal çeşitlilik arkadaşlar mayozda olan bir şey. Bu olmaz. Cevabımız bir iki değilmiş. Testimizin sonuna geldik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.